Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Ve salatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Sallu ala Resulina Muhammed. Sallu ala tabibi kulubina Muhammed. Sallu ala şefii zunubina Muhammed. Muhterem cemaat-i müslimin, <clears throat> değerli müminler, sözlerimize başlamadan önce bizleri İslam nimetiyle müşerref kılan, Müslüman kılan, mümin kılan Yüce Rabbimize hamd eder. Gönüllerimiz sultanı, rahmet peygamberi, iki cihan serveri Muhammed Mustafa sallallahu teala aleyhi ve sellem Efendimiz'e salat ve selam eder ve yeryüzünde bulunan bütün Müslümanlara selam ederiz. Rabbimiz günümüzü, günlerimizi, ömürlerimizi hayırlı ve mübarek eylesin. Rabbimiz cümle geçmişlerimize gani gani rahmet eylesin. Rabbimiz cümlemizi umduklarımıza nail, korktuklarımızdan emin eylesin. Değerli müminler, sevgili Peygamber Efendimiz Muhammed Mustafa sallallahu teala aleyhi ve sellem Efendimizin hem dünyamıza hem de ahiretimize ışık tutan o güzel hadis-i şeriflerini inşallah hep birlikte tefekkür etmeye devam ediyoruz. Okuduğumuz bölüm niyetle alakalı bölüm. Niyetin iyi olması, sağlam olması. İbadetlerde niyet esastır. Niyet olursa ibadetler olur. Ancak niyet bozuk olursa o ibadetinde bir faydası olmaz. Belki de kişinin aleyhine olur. Rabbimiz Celle Celaluhu cümlemizi niyeti iyi olan, niyeti halis olan, niyeti samimi olan kullarından eylesin. Okuyacağımız hadisi şerifimiz Ebu Bekre Nüfey İbni Haris Es-Sakafi radıyallahu anh tarafından rivayet edilen bir hadis-i şerif. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdular. İdel tegal müslimani biseyfihima, iki Müslüman kılıçları ile karşı karşıya geldikleri zaman, savaş yani böyle bir kavga gürültü etmeye başladığı zaman, birbirlerine kılıç çektiği zaman, fel gatilu vel maktulu finnar, öldüren de ölen de cehennemdedir buyurdu.
İki Müslüman birbirine kılıç çektiği zaman, silah çektiği zaman öldüren de ölen de cehennemdedir buyurdu. Ebu Bekir radıyallahu anh o merak etti. Dedi ki ey Allah'ın Resulü, hadel gatilu fema balul maktul. Katili anladık niye cehennemlik olduğunu da, peki öldürülen kimse niye cehennemliktir diye sorduğu zaman Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem şöyle cevap verdiler. İnnehu kâne harisan ala katli sahibihi. O da diğer arkadaşını öldürme konusunda hırslıydı. Yani ne oldu? Birisi öldürdü, öbürüsü öldürüldü. Dolayısıyla o öldürülmeseydi o da onu öldürmeye niyeti var idi. Böyle bir hırs içerisindeydi. Dolayısıyla ikisi de cehennemdedir buyurdu. Demek ki can koruma altındadır. Can Rabbimizin emanetidir. Dolayısıyla Müslüman, Müslümanın canına, malına, nefsine, efendim mülküne kastedemez, ona zarar veremez. Ve burada iki Müslümanın karşı karşıya geldiği zaman, birbirlerini öldürme kastı olduğu zaman ölen de öldüren de cehennemdedir buyurdu Efendimiz. Rabbimiz Celle Celaluhu cümlemizi birbirimize karşı şefkat ve muhabbetle muamele eden kullarından eylesin. Bu hadis-i şerifi rivayet eden Ebu Bekir Nüfey İbni Haris Es-Sakafi radıyallahu anh, Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin bu hadisiyle ömrü boyunca amel etmiş bir sahabedir. Ömrü boyunca bu hadis-i şerifi hayatına tatbik etmiştir. Hatta bazen sahabe arasında diyelim böyle bir anlaşmazlık olduğu zaman bu onların hiçbirisine katılmaz. Bir böyle anlaşmazlık olduğu zaman katılmaz. Hatta şöyle dediği de nakledilir. Bir Müslüman kılıcını çekip beni öldürmeye kalksa ona engel olmam demiştir. Niye? Çünkü Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem iki Müslüman kılıçlarıyla karşı karşıya geldiği zaman, birbirlerine silah çektiği zaman ölen de öldürülen de cehennemdedir. Öldüren tamam. Peki öldürülen niye cehennemdedir? O da onu öldürme hırsıyla olduğundan dolayı. İşte bu hadis-i şerifin böyle kapsama alanına girmemek için bir Müslüman bana kılıcını çekse, beni öldürmeye niyet etse ben ona engel olmam demiştir. Bu da onun bu hadis-i şerifi böyle hayatına tatbik ediş biçimi. Rabbimiz Celle Celaluhu Zülcelal Hazretleri cümlemizi Efendimiz'i bilen, Efendimiz'i tanıyan ve Efendimiz'in ahlakını hayatımıza tatbik etmeye çalışan kullarından eylesin. İlahi dinlerde beş temel esas vardır. Bunlar koruma altındadır. Yani Adem Aleyhisselam'dan Peygamber Efendimiz'e kadar gelmiş bütün peygamber efendilerimizin hepsinin tebliğ etmiş oldukları ilahi dinlerde ortak esaslardır. Bu kıyamete kadar da bu böyledir. Nedir bu koruma altına alınan esaslar? Can emniyeti, mal emniyeti, nefis emniyeti, Akıl emniyeti, din emniyeti. Dolayısıyla bu korunması gereken hususlara birileri zarar verdiği zaman büyük günaha girer. Yani can emniyet altına alınmıştır. Birisi birisinin canına kastettiği zaman büyük günah işlemiştir. Mal emniyet altına alınmıştır. Birisi birinin malına gasp ettiği zaman, malına kastettiği zaman, hırsızlık yaptığı zaman vesaire o da günaha girmiş olur. Çünkü mülkiyet hakkı kutsaldır. Bir de nesil emniyeti, nesil yani nikahlı bir şekilde beraber olmak, nikahlı bir şekilde evlenmek, ancak bunun dışında gayrimeşru bir şekilde, nikahsız bir şekilde kişinin zina etmesi, bunlar nedir? Bunlar haramdır. Bu da nesil emniyetini zedeler. Bu da büyük günahlardandır. Bununla birlikte akıl emniyeti, aklı olanın dini vardır. Aklı yoksa dinde sorumlu değildir. Allah-u Teala kişinin aklına göre sorumluluk vermiştir. Aklı varsa dini konularda sorumludur. Aklı yoksa dini konularda sorumlu değildir. Dolayısıyla akla zarar verebilecek, aklı başında bizleri düşündürmeyecek, engel olacak hususlar da yasaklanmıştır. Mesela alkollü içecekler. Ne olur? Aklı örtüyor. Dolayısıyla aklımıza engel olacak, aklımızı örtecek, aklımızı yerli yerinde kullanamayacak derecede bir zarar verebilecek hususlar varsa bunlar da dinimizde yasaklanmıştır. Çünkü akıl emniyet altına alınmıştır. Bir de din emniyeti vardır. İslam, Müslüman olmayanı zorla iman etmekle böyle bir görevimiz olmadığını, zorla iman edeceksin, böyle bir şey yok. Femen şâ fel yu'min ve men şâ fel yekfur. Dileyen inansın, dileyen inanmasın. Allah-u Teala iki yol gösterdi. Kulak verdi, göz verdi, dil verdi, akıl verdi, mantık verdi, muhakeme, mukayese gücü verdi. Hayvanlardan, mahlukattan bizi farklı üstün kıldı. Dolayısıyla insanı Rabbimiz sorumlu tuttu ve imtihan dünyası, Rabbimiz bütün KUR'AN ayetleriyle, kainattaki ayetlerle, vücudumuzdaki ayetlerle, vermiş olduğu sonsuz nimetlerle bizleri imtihan ediyor. Aklı olan doğruyu bulur. Aklı olan Allah'ı, onun yolunu bulur. Dolayısıyla Müslüman ol diye birisini, insanı zorlamak bu İslam'da yoktur. Ancak Müslüman olduktan sonra kişi elbette dini yaşamak zorundayız. Müslümansak namaz kılmak zorundayız. Müslümansak zekat vermek durumundayız, şartlar tutuyorsa. Müslümansak yalan söylememek zorundayız. Müslümansak doğru konuşmak zorundayız. Müslümansak anne babamıza saygı ve hürmette kusur etmemeliyiz. Müslümansak kul hakkına riayet etmeliyiz. Dolayısıyla İslam'a girme konusunda zorlama yok. Ancak İslam'a girdikten sonra, Müslüman olduktan sonra kişi Müslüman dinini yaşamak zorundadır. O konuda bir tercih hakkı yoktur. Çünkü Allahu Teala Zülcelal Hazretleri bizi bizden daha iyi bildiğinden dolayı bize ne faydalı emretmiştir, ne zararlı onu da yasaklamıştır. Rabbimiz Celle Celaluhu cümlemizi korunması gereken, bizlere emanet edilen bütün hususları koruma gayretinde olan kullarından eylesin. Rabbimiz cümlemizi dini mubin İslam'ı bilinçli olarak öğrenip şuurlu olarak amel eden kullarından eylesin.
İnsanın canı kutsaldır. Birisi onun canına kastettiği zaman büyük günah işlemiştir. KUR'AN-ı Azimuşşan'da hem Rabbimizin ayeti kerimelerinde hem de Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin mübarek sözlerinde insan öldürmek, yani nefis taşıyan birisini öldürmek bu büyük günahlardandır. Hatta Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem helak edici 7 büyük günahı saydığı zaman haksız yere bir insanı öldürmenin de bu günahların içerisine dahil olduğunu beyan etmiştir. Dolayısıyla helak edici günah. Enteresan. Yani bir günah vardır, günahtır ama bu helak edici günahlar. Nasıl? Diyelim ki adam öldürmek. O büyük, helak edici büyük günahlardan birisi. Kişi birisini haksız yere öldürdü. Ne oldu şimdi? O yaşayan kimsenin hayatına son verdi. Bu büyük bir günah. Peki bunun yansımaları nasıl olacak? Öldürdüğü kişi muhakkak birinin akrabalarıydı değil mi? Ya birisinin annesiydi, babasıydı, evladıydı, arkadaşıydı, eşiydi, ahbabıydı, dostuydu. Dolayısıyla onun yakınları da bu sefer öldüreni öldürmeye çalışacaklar. Ne olacak? Ortalık karışacak. Fitne fesat meydana gelecek. Kan davaları devam edecek. Dolayısıyla bu helak toplum içerisinde huzuru da asayişi de bozan hususlardır. Dolayısıyla helak edici günahların hepsinden sakınmak lazım. Rabbimiz Celle Celaluhu insanların canlarına kastetmekten cümlemizi korusun, muhafaza eylesin. Şimdi Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem gelecekle alakalı bazı konularda bizlere önemli haberler vermiştir. Mesela kıyamete yakın ahir zamanda gerçekleşecek bazı hususları önceden haber vermiştir. Mesela hercin çoğalacağından bahsetmiştir. Herç nedir? Yani insanların böyle ölüm olaylarının çok olması, ölenin de öldürenin de niçin öldürdüğünü adeta bilmemesi. Bu kadar böyle keyfine göre adam öldürme. İşte şimdi basında da çıkıyor. Birisi birisini öldürmüş. Niye öldürdüm bilmiyorum diyor yani. Filmden etkilendim diyor. Yok oyundan etkilendim diyor. Yok bugün canım sıkıldı diyor. Birisini öldürmem lazım diyor. Abuk sabuk işler. Dolayısıyla bu tür şeylerin çoğalması kıyamet alametlerinden, ahir zaman alametlerinden ve günümüzde de maalesef böyle insanların tartışacağı, kavga gürültü edeceği, birbirini öldüreceği meseleler basitleşmiş. Yok trafikte yol benim hakkımdı, öncelik benimdi. Yok efendim buraya ben park edecektim. Yok efendim yan baktın, düz baktın, kavga, gürültü, cinayetler işleniyor. Allah korusun. Dolayısıyla ne oluyor? İşte bunlar kişiye, kendisine de zarar veriyor, ahiretini berbat ediyor, dünyasını da berbat ediyor ve karşı tarafın da ailesini berbat ediyor. Ölen kimseyi de zaten dünyadan koparmış oluyor. Ve düşünün, birisi birisini öldürdü. Şimdi bu an meselesi. Mesela şu anda cezaevlerinde Vaizlerimiz var. Diyanet İşleri Başkanlığımız tarafından görevli olan vaizlerimiz. Şimdi biz normal böyle sizlere hitap eden bizim böyle yaptığımız vaizlik görevi, böyle camileri, okulları, konferans salonları, yetim yurtlarını, efendim televizyon, radyolarda vesaire falan böyle irşat hizmetinde bulunuyoruz. Bir de cezaevlerinde özel özel görevlendirilmiş vaizlerimiz var. Oradaki mahkumların, efendim tutukların sorunlarıyla, sorularıyla, dini bilgileriyle, öğrenmek istediği konularla alakalı onlara yardımcı oluyor. İrşat hizmetinde bulunuyor. KUR'AN öğrenmek isteyenlere KUR'AN öğretiyor. Efendim tevbe ile alakalı, günahların büyüklüğüyle alakalı, nasıl tevbe edilir, nasıl efendim iyi bir Müslüman olur, bu konuda topluma yararlı bir fert nasıl olur, bunun eğitimini efendim soru cevap şeklinde de, ders alma şeklinde de cezaevlerinde vaizlerimiz elhamdülillah böyle bir hizmette bulunuyor. Şimdi orada görev yapan vaizlerin genelde ortak olarak ifade ettiği bir tecrübe var. O da genelde suçluların ya bunu niye işledin, ya onu niye öldürdün, o efendim onu niye bıçakladın, efendim şunu niye yaptın, niye yaptın, ya bir anlık öfkeye kapıldım diyor. Bir anlık öfke işi bitiriyor. Bir anlık öfke bitiriyor. Halbuki orada bir otur, biraz bir düşünse, bir düşünme payı olsa, biraz sabretse, bir alttan alsa o iş öyle gelişmeyecek. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem de bir gün bir mezar ziyaretindeyken ağlayan bir hanımı gördü. Bayağı da ağlıyor. Sabret dedi. Çocuğu vefat etmiş. Sen benim acımı bilmiyorsun, ben şöyle acılıyım, yaralıyım, evladım vefat etti gibi bir şeyler söylemeye başladı. Ve Efendimiz daha bir şey söylemedi ona. Sonra gitti. Sonrasında olaya şahit olanlardan birisi o kadına dedi ki, ya biraz önce sana sabret diyenin kim olduğunu biliyor musun? Bilmiyorum dedi. O dedi peygamberimiz, eyvah dedi ya. Peygamberimiz miydi? Eyvah dedi. O da Müslüman. Ya peygamberimizi görmedi o zamana kadar ya da gördü de o andaki acısından fark edemedi bunu. Eyvah dedi, ben ne yaptım dedi ya. Baltayı taşa vurdum. Hemen doğru Efendimizin evine doğru gitti. Ve Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemle görüştü. Dedi ki ya Resulallah ben özür dilerim dedi. Yanlış yaptım dedi. Ve Efendimiz orada dedi ki es-sabru inde sadmetil ula. Sabır ilk anda, ilk vuruştadır. Bir acı geldi, bir sıkıntı, bir dert. Efendim birisi kötü söz söyledi. Efendim böyle bizi bir tahrik etti. İşte sabır o andadır buyurdu. Es-sabru inde sadmetil ula. Sabır ilk sadmede, vuruştadır. Dolayısıyla ilk anda sabredersek birçok cinayetler önlenir. İlk anda sabredersek birçok küslükler önlenir. İlk anda sabredersek birçok acılardan kurtulmuş oluruz. İlk anda sabredersek kavga, gürültü, yaralama vesaire şu bu hepsinden uzak kalmış oluruz. Dolayısıyla hapishaneye düşenlerin de genelde itiraf ettikleri ya bir anda yaptım bu işi, sabretseydim bu iş olmayacakları itirafıdır. Dolayısıyla her zaman her yerde sabır ehli olacağız. Çünkü KUR'AN-ı Azimüşşan'da da اِنَّمَا يُوَفَّى الصَّابِرُونَ اَجْرَهُمْ بِغَيْرِ حِسَابٍ.
Bu ilahi bir kelamdır. Rabbimizin ilahi kelamı. Alemlerin Rabbi olan Allah Celle Celaluhu'nun sözü. Ne buyurdu Rabbimiz? Muhakkak ki sabır ehli olanlara, sabırlı davrananlara hesap edilemeyecek sınırsız bir mükafat vardır. Niye? Sınırsız bir mükafat sabır ehline. Niye böyle büyük bir mükafat var? Çünkü sabrettiği zaman kişi başarıya ulaşır. Sabrettiği zaman ibadetlerini güzel yapar. Sabrettiği zaman günahlardan kaçınır. Sabrettiği zaman ailesinde huzur, bereket olur. Sabrettiği zaman iş yerinde, ticaretinde, kazançta bereket olur. Sabrettiği zaman kişi malına da canına da efendim zarar görmeden kendisini kurtarmış olur. Dolayısıyla sabretmenin büyük kazanımları olduğundan dolayı, sabretmenin insanlara büyük büyük zarar vermekten kişiyi koruduğundan dolayı mükafatı da o nispette büyüktür. İnnemâ yuveffâ sâbirûne ecrehum bi gayri hesab. Muhakkak ki sabredenlere sınırsız, hesapsız bir mükafat vardır. Rabbimiz Celle Celal cümlemizi sabır ehli olan kullarından eylesin. Can emniyeti dedik. Özellikle günümüzde insan öldürmeler maalesef biraz çoğalmış durumda. Çok fazla öfkeli bir hal almış insanların durumu çok da fazla. Öyle ki seyrettiğimiz dizilerde şiddet sahneleri var, mafya sahneleri var, döven, vuran, kıran, haraç kesen tipler var. Sonra çocukların izlediği en masum çizgi filmlerde bile şiddet var. Hani hepimizin bildiği, çocukluğumuzdan beri bildiği o kediyle farenin çizgi filmi var ya. Nedir onun özelliği? Şiddet. Vurma, kırma, oraya götürme. Hep bir şiddet var. Şimdi şiddetle büyüyor çocuklar. Şimdi seyrettikleri, oynadıkları oyunlara bakın internette. Artık çocuklar sokaklarda oynamıyor. Televizyon, internette, efendim sosyal medyada baktığımızda hep şiddet içerikli sahneler var, videolar var, oyunlar var. Öldürürsen başarılı oluyorsun. Enteresan. Öldüreceksin, altın kazanıyorsun. O şeyde, oyunlarda böyle. Öldürürsen level atlıyorsun. Yani bir sonraki oyuna atlıyorsun. Böyle bir şey var. Öldürdükçe çocuklar mutlu oluyor. Sonrasında da bu bir oyun diyor. Ama normal hayatta baktığımız zaman basına yansıyan bazı konularda ben bunu oyun gibi zannettim diyor. Öldürdüğü kişiyi niçin öldürdüğün sorusunun sorulduğu zaman. Böyle bir tehlikesi var. Dolayısıyla seyrettiklerimiz, izlediklerimiz, okuduklarımız, paylaştıklarımız, konuştuklarımız bizim beynimize, aklımıza, kalbimize, gönlümüze, fikrimize ve duygularımıza tesir ediyor. Sonrasında da bilinç altında hiç farkına varmadan birden böyle çok masum gibi görünen bir insan içinden bir canavar çıkabiliyor, Allah göstermesin. Çok tehlikeli bir durum. Dolayısıyla çocuklarımız ne oynuyor, ne seyrediyor, neyi paylaşıyor, neyle meşgul oluyor, bunlara çok dikkat etmemiz lazım. Ve kendimiz de neyi seyrettik, neyi izledik, buna da dikkat etmemiz lazım. Rabbimiz Celle Celaluhu cümlemizi şiddetin her türlüsünden, Rabbimizin haram kıldığı her husustan bizleri, cümlemizi, ailemizi, nesillerimizi korusun, muhafaza eylesin.
Şimdi bir ayeti kerime okuyacağım. Nisa suresi 93. ayeti kerime. Tabii hiçbir şey olmasa bile bir Müslüman için bu ayeti kerime bile insanın canına kastetmenin ne kadar büyük bir vebal olduğunu bu bile yeter. Başka bir şeye de gerek kalmaz. Rabbimiz Celle Celaluhu her bir ayeti kerimesi böyle insanı hem tehdit ediyor, hem ümitlendiriyor, hem korkutuyor, hem de Rabbimiz Celle Celaluhu cennet müjdeleri veriyor ayeti kerimelerde. Şimdi bu ayeti kerimede de bizleri Rabbimiz Celle Celaluhu şöyle uyarıyor. Estağfirullah. Ve men yaktul mu'minen, her kim bir mümini öldürürse, müteammiden, kasten öldürürse, taammüden, kasıtlı olarak öldürürse, fecezauhu cehennemu. Onun cezası cehennemdir. İlavesine devamına bakıyoruz. Haliden fiha, ve orada ebedi kalmak suretiyle onun cezası cehennemdir. Şimdi biz biliyoruz yani mümin olanlar öyle ya da böyle cennete gidecek. Cezası ne kadar çektiyse. Fakat burada ebedi cehennemde kalacağı beyan ediliyor. İşte bu ayeti kerimeler çok büyük bir tehdittir. Yani Müslüman elbette ehli sünnet inancına göre büyük günah işlemek kişiyi dinden çıkarmaz, imandan çıkarmaz. Büyük günah işlediği zaman ebediyen cehennemde kalmaz kişi. Adam öldürmek de, insan öldürmek de haksız yere, bu da büyük günahtır. Kişi ebediyen kalmaz fakat Rabbimiz Celle Celaluhu işin vehametini yani nasıl ifade ediyor? Hani mesela biz de bazen ya diyelim yaramaz bir iş yaptı, kötü bir iş yaptı birisi. La yapma, etme, bak öldürürüm seni diyor. Halbuki yakaladık öldürmeyeceğiz, döveceğiz değil mi mesela diyelim. Ya da bir ceza vereceğiz. Yani o öldürürüm ifadesi de işin böyle yapılan işin ne kadar kötü olduğunu, iyi olmadığını, vazgeç bu işten demek için teyiden söylüyoruz bunu. Bak yakalarsam öldürürüm seni gibi ya da eşek sudan gelene kadar döverim seni gibi hani böyle argümanlar kullanılıyor ya. O niçin? Belki o kadar dövmeyecek, bağırmayacak, kızmayacak, efendim ceza vermeyecek belki. Ancak yapılan iş çok vahim olduğu için sözle bile onun çirkinliğini ifade ediyor. İşte Rabbimiz Celle Celaluhu Zülcelal Hazretleri her kim bir mümini kasten öldürürse onun cezası cehennemde ebediyen kalmaktır ifadesi de bu işin ne kadar vahim olduğunu, kötü olduğunu, çirkin olduğunu beyan ediyor. Dolayısıyla ne yapacağız? Elimizden geldiği kadar sabır ehli olacağız ki çünkü bu kavga, gürültü, katil olaylarında sabırsız davranmak en büyük böyle etken olmuş oluyor. O da kişinin dünyasını da ahiretini de mahvetmiş oluyor. Rabbimiz Celle Celaluhu cümlemizi şiddet olaylarını her türlüsünden korusun ve sabır ehli olan kullarından eylesin. Şimdi ayet-i kerimenin devamında da Rabbimiz Celle Celaluhu Sadece bu şekilde söylemekte bırakmıyor. Nisa suresi 93. Her kim bir mümini kasten öldürürse onun cezası cehennemde ebediyen kalmaktır dedikten sonra ve gadiballahu aleyh, Allahu Teala Zülcelal Hazretleri ona gazap etmiştir. Öfkelenmiştir. Şimdi Allah'ın öfkesini bir insan alırsa o gün yüzü görür mü? Görmez. Dolayısıyla Allah'ın öfkesini üzerimize çekecek işlerden uzak durmamız lazım. Daha ve lanehu, ve Allah ona lanet etmiştir. Yani Allahu Teala bir kişiye lanet ederse o çok vahim bir durum ve lanet edilecek işlerden uzak durmak lazım. Hani bir gün Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem arkadaşlarıyla birlikte bir kafile şeklinde giderlerken birisinin bir devesi huysuzlaşmış. O da lanet olası deve vesaire falan buna benzer sözler söylemiş, devesine lanet etmiş. Efendimiz bunu duydu ve dedi ki o devesine lanet eden kimdi? Bendim ya Resulallah deyince o deveyi bırak dedi. O lanetli devenin aramızda işi yok. Sonra o kişi o deveyi bıraktı. Hatta hadis-i şerifi rivayet eden sahabilerden ben o deveyi böyle Medine sokaklarında böyle başıboş dolaştığını hala gözümün önünde görür gibiyim der. Niye? Bir şeye lanet edildiği zaman biz bunu fark edelim ya da fark etmeyelim, Allah'ın laneti ona efendim isabet ettiği zaman o bulunduğu toplum içerisinde de manyetik dalga mı dersiniz, olumsuz negatif enerji mi dersiniz, efendim şer mi dersiniz, ne derseniz deyin insana ve bulunan ortama zararı var. Dolayısıyla Allahu Teala'nın lanet ettiği hususlardan kaçınmak lazım. Rabbimizin gazap ettiği hususlardan kaçınmak lazım. Rabbimizin yasaklarından, haramlarından kaçınmak lazım. Daha ve e'adde lehu azaben azima, ve o kimse için elem verici büyük bir azap hazırlandı diyor Rabbimiz. Kim için? Bir mümini kasten öldüren kimse için. Bir mümini bir kimse kasten öldürürse onun cezası cehennemde ebedi kalmaktır. Allah ona gazap etmiştir, öfkelenmiştir. Allah ona lanet etmiştir ve Allahu Teala Zülcelal Hazretleri ona büyük bir azap hazırlamıştır cehennemde. Bu kim için? Bir insanı öldüren için. Yani bir insanı hayatından kurtarmak, hayatından koparmak o kadar basit bir mesele mi? Değil. Çünkü KUR'AN-ı Azimüşşan'da yine Maide suresinde bir insanı öldürmek alemdeki bütün insanları, bütün insanlığı öldürmek gibidir. Ve bir insanı da ihya etmek, yani onun dirilişine, yani bir hastadır diyelim iyileşmesine, ya da diyelim ki hidayet üzere değildi Müslüman olmasına, ya da Müslüman da dini doğru dürüst yaşamıyor, onun dini güzel yaşamasına vesile olmak da insanlığı adeta diriltmek gibi sevaptır. Dolayısıyla öldürmek kişinin kendi hayatını öldürmesi demektir. Diriltmek de yani insanların hayrına, bereketine, iyi işler yapmasına vesile olmak da insanın kendisini güzel olarak cennete adeta diriltmek anlamına gelir. Rabbimiz Celle Celaluhu cümlemizi Rabbimizin emirlerini emir bilip onlara tabi olanlardan eylesin. Yasaklarını yasak bilip onlardan da sakınan kullarından eylesin. Şimdi kıymetli kardeşlerim, hadis-i şerifi en başta okuduğumuz hadis-i şerifi bir daha okuyalım. Ezan-ı Muhammedi'de okunuyor. Sohbetimizi öyle bitirmiş olalım. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem iki Müslüman kılıçlarıyla birbirleriyle karşılaştığı zaman kavga edecekler. O zaman kılıç vardı. Şimdi silah var. Farklı şeyler var. Böyle kavga gürültü etmek için birbirlerine kılıç çektikleri zaman öldüren de öldürülen de cehennemdedir buyurdu. Hadis-i şerifi rivayet eden Ebu Bekir radıyallahu anh dedi ki ya Resulallah tamam öldüreni anladık, katili anladık. Peki bu maktulün durumu nedir, onun suçu ne? O öldürülmüş. Efendimiz ona da şöyle cevap verdi. İnnehu kâne harisan ala katli sahibihi. O birbirine kılıç çektiği, kavga gürültü ettikleri zaman o da onu öldürme niyetindeydi. O hırstaydı. Dolayısıyla ne olmuş? Öldüren onu öldürmüş ama öldürülen ölmeseydi o diğerini öldürecekti. Böyle bir durum var. Dolayısıyla bu niyetinden dolayı ikisi de cehennemlik olmuş olur. Dolayısıyla bu tür durumlarda karşılaşmamak için ne yapacağız? İslam'ın en büyük ibadetlerinden, en büyük emirlerinden, en büyük ahlaki erdemlerinden birisi sabırdır. Sabır halatına tutunduğumuz zaman bizi göklere çıkarır, yücelere çıkarır, bizi cennete ulaştırır. Hatta Hazreti Ömer radıyallahu anh ne güzel söylemiş. Sabır ve şükür ikisi de bir binit olsa, binit işte deveydi, attı vesaire. Bugün arabalar vesaire falan var ya, ben hangisine binsem hedefime ulaşırım demiştir. Sabıra da sarılsam hedefime ulaşırım. Şükre de sarılsam hedefime ulaşırım. Şimdi Kur'an-ı Kerim ne diyor? Sabra da sarıl, şükre de sarıl. Böyle çift kanatlı bir kuş gibi ol. Dolayısıyla sabra ve şükre sarılan cennete dolu kanat çırpmış olur. Sabra ve şükre sarılan Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellemin yanına komşu olur. Rabbimiz Celle Celaluhu cümlemizi ailece, nesillerimizce, evlatlarımızca sabır ehli, namaz ehli, şükür ehli, merhamet ehli, haya ehli, iffet ehli ve istikamet ehli olan kullarından eylesin. Rabbimiz cümlemizi dini mubini İslam'ı bilinçli olarak öğrenip şuurlu olarak amel eden kullarından eylesin. Rabbimiz dualarımızı, ibadetlerimizi, kulluğumuzu dergâh-i niyesine makbul eylesin. Dualarımızın makbul olması için, cümle geçmişlerimizin ruhu için, vatanımızın, milletimizin, ümmeti Muhammed'in selameti için, Gazze'nin, Filistin'in, Kudüs'ün, Mescid-i Aksa'nın ve yeryüzünde bulunan bütün mazlum coğrafyaların özgürlüğe kavuşması için ve haseten Allah rızası için velhamdülillahi Rabbil alemin. El Fatiha.